Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güzel, çok basit bir modelle geldim. İnanın o kadar basit bir model ki örgüye yeni başlamış herkes yapabilir bu modelden. Yelek yapabilir, isterse battaniye yapabilir. Çok güzel hırka yapabilir, süvetere de çok yakışır diye düşünüyorum. Hatta en güzel bence süveterde olur diye düşünüyorum. Şimdi hazırsak ben modelimin yapımına geçeceğim. İpim pembe Alize Diva, uzun süredir kullanıyorum. O yüzden kartları çok yok. <laughs> Biraz da böyle salkımlaşmış gibi, kusura bakmayın o yüzden. Şöyle tığ numaramı da göstereceğim. Soran hanımlar oluyor. 1.60 milim. Şimdi hanımlar ilk olarak bir miktar zincir çekeceğim. Zincirlerimin herhangi bir kat sayısı yok. Sizler de yapmak isteyeceğiniz modelin, yani yeleğin olsun, süveterin ebatına göre, kişisine göre zincirlerini çekebilirsiniz. Bana minik bir zincir yeterli olacak modeli anlatabilmem açısından. Ben zincirlerimi tamamladım. Bu kadar bana yeterli olacaktır. Tığımın başını alarak bakın 3. zincire batıyorum ve şöyle ikili bir trabzan yapacağım. Tığımın başını alıyorum. Sıradakine batacağım ve yine ikili bir trabzan yapacağım. Tığımın başını alıyorum. Sıradakine batıyorum. İkili bir trabzan. Yine tığımın başını alacağım. Sıradaki zincire batarak ikili bir trabzan yapacağım. Bu sıramız, yani modeli zincir üzerine kuruyoruz. Zincirden sonraki sıramız, yani ilk sıramız bu şekilde bütün zincirlere batarak ikili trabzanlar yapmak olacak hanımlar. Bakın bu şekilde atlamadan hiçbir zinciri eksiksiz bütün zincirlerimize batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Bakın bu şekilde. Modelim çok basit. Bütün sıra, yani iki sırada kendini tekrarlıyor diyebilirim model için. Yani örgüye yeni başlamış herkes kolaylıkla, rahatlıkla yani bu modeli yapabilir. Bakın bu şekilde bütün zincirlerimi tamamlayarak sona kadar geleceğim hanımlar. Evet, ben sona kadar geldim. 3 zincirle bir üst sıraya geçiyorum.
Tığımın başını alıyorum. Şu şekilde biraz ileri iteyim, ipimi elime takılıyor. Görüyorsunuz hemen dibine değil, bakın bir sonraki zincirin bakın ne yapıyorum? İç tarafından, yani ön kısmından şöyle alarak ilmeğimi üçlü bir trabzan yapıyorum. Tığımın başını alıyorum. Yine aynı şekilde ikinciyi de yine ön taraftan alıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Tığ sarıyorum. Yine aynı şekilde bakın ön taraftan alıyorum. Üçlü bir trabzan, bakın. Köşe trabzanımla birlikte 4 tane olmuş oldu. Daha sonra tığımın başını sarıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi bakın 4 taneydi. 5.'yi arka taraftan alıyorum. Bakın şöyle arka ilmeğinden alıyorum. Yine aynı şekilde üçlü bir trabzan. Yani arkadan aldığım bu birinci. İkinciyi de yine arkadan alıyorum. Yine üçlü bir trabzan. Tığ sarıyorum. Üçüncüyü de yine bakın arka taraftan alıyorum. Bakın dördüncüyü de yine arka taraftan alıyorum. Bakın 4 ilmek önden aldım. 4 ilmek arkadan aldım. Daha sonra tığımı sarıyorum. Şimdi 4 ilmeği yine önden alacağım bakın. Birinci olarak yine önden aldım. Bu benim birinci trabzanım. İkinciyi de yine önden alıyorum. Üçüncüyü de yine bakın önden alıyorum. Dördüncüyü de yine bakın önden alıyorum. 4 tane önden aldım. 4 tane arkadan. 4 tane önden. Şimdi yine 4 taneyi de trabzanlarımın arka taraftan alacağım. Tığ sarıyorum bakın. Arka taraftan birinci ilmekten. Yine 4 tane de şimdi arkadan alıyorum bakın. Yine üçlü trabzan hepsi. Şu an üçüncüyü alıyorum. Şöyle tekrar deneyeceğim. 3, bir tane daha, 4. Bakın bu şekilde örüntülü. Daha sonra şimdi 4 tane yine önden alıyorum. Bakın bu şekilde. Modelimiz bu sırası tamamen, hatta bütün sıraları bu şekilde. 4 trabzan önden, 4 trabzan ise arkasından alıyorum ilmeklerimi yani bakın. Şimdi 4 tane arkasından alacağım. Yine aynı şekilde.
Bakın arka tarafından alıyorum. Şu an üçüncü bu. Ve bakın dördüncü de yine arka taraftan aldım. Bakın zincir ön kısımda kaldı. Çünkü arka taraftan aldım. Şimdi 4 tane de önden alıyorum. Bakın yine ön kısımdan bunları. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Bakın bu 4 taneyi ise önden aldım, görüyorsunuz. Zincir arkada kalmış oldu. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim hanımlar. Evet, bakın sona kadar geldim. 3 zincir çekiyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Dediğim gibi bütün sıralar birbirinin tekrarı. Burada ise bakın tığımın başını alıyorum. Görüyorsunuz önden almışım. Çünkü zincir arka tarafta kalıyor. Şimdi tam tersi. Şimdi bu sırada alt sırada önden aldıysam şimdi bu ilmekleri arkadan alacağım. Tam tersini yapacağız yani. Zıttını yapacağız. Şimdi üçüncüyü alıyorum bakın. Yine aynı şekilde bakın bu da dördüncü. Bir alt sırada bunu sırayı bakın önden almışım. Şimdi arkadan aldım. Bir üst sırada da bu kısmı önden alacaksınız. Yani tam tersini yapmış olacaksınız. Tığın başını alıyorum. Bakın burada arkadan almışım. Çünkü zincirim önde. Arkadan almışım. Şimdi bu kısmı önden alacağım. Yine aynı şekilde bakın. Üçlü trabzanlar olarak devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Yani alt sıradakinin tersini alacaksınız. Alt ön aldıysanız üst sırada arkadan alacaksınız. Bakın burada önden almışım. Şimdi ise arkadan alacağım bu ilmekleri. Modelimiz çok basit. Bu şekilde kendini büyütüyor hanımlar. İlerletiyor yani. Bakın bu şekilde ilerleyen basit bir model. Başını alıyorum. Yine aynı şekilde bakın şimdi ise önden alacağım. Çünkü bir üst sırada bu sıra arkadan alınmış. Şimdi ise önden alıyorum.
Bütün sıraları bu şekilde alt sıradakinin tam tersi şeklinde alarak devam edeceksiniz. Şimdi bakın önden almışım. Bu sırada arkadan alacağım. Tamamen bu şekilde ilerleyen bir model. Bir alttakini takip ederek tam tersini alıyorsunuz. Söylediğim gibi onu önden almışsak bir üst sıradakini arkadan alacağız. Eğer arkadan almışsak ilmeğimizi önden alacağız. Şimdi bakın bu arkadan alınmış. Bu sefer önden alacağım. Tam tersi. Bakın önden alıyorum bu sefer. Söylediğim gibi model çok basit bir şekilde ilerleyen bir model hanımlar. Bakın bir alt sırada arkadan almıştım. Bu sırada önden aldım. Şimdi ise bakın önden alınmış. Ne yapıyoruz? Arkadan alıyoruz. Bu kadar yani. Bütün sıralar aynı şekilde. Bir alt sıradakinin tersini yaparak devam ediyor. <laughs> Sesim biraz bozuk sanırım bu aralar. Videoda da <laughs> belli olacaktır. Şimdi ben sizler için modelimi biraz daha büyüteceğim ve tekrar göstereceğim. Evet hanımlar, modelimi büyütmüş halim bu şekilde. Şu iplere takılmamak lazım. Bunları daha sonra koparabiliyoruz. Evet, modelimi bakın büyümüş hali bu şekilde olacak. Görüyorsunuz içeride böyle önden arkadan, önden arkadan. Hatta belli olması için bakın şöyle yeşil renkle hemen bir sıra geçtim. Pardon, iki sıra geçmişim. İki sıra şöyle bir yeşille bir arada geçiş yaptım. Görmeniz açısından bakın. Trabzan zincir, trabzan zincir gibi duruyor yani. Gayet güzel duran bir model. Yeşil ipimle daha fazla devam etmek ister miydim? Evet isterdim ama çok az kalmıştı. Ben de böyle farklı bir renk katsın diye değerlendirmek için araya bir iki sırada olsa bir geçmek istedim. Farklı bir renk katsın diye. Gayet de güzel oldu bence. Sizler de şu iki sırada anlattığım gibi uyguladığınızda elinizde olacak model tamamen bu hanımlar. Yapmak isteyen hanımlara kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. İnşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.